Evet arkadaşlar, Acer'ın Part ikisine hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam edelim. Buyur abi.
Floppy disk arıyorum.
Bende yok abi.
Biliyorsun değil mi?
Biliyorum abi.
İnce o oklara da takılıyor, bilgisayara da takılıyor.
Biliyorum, bende yok abi.
Müzik falan şey yapılıyor. Hiç kimse yardımcı olmuyor biliyor musun?
İyi de floppy disk bitti abi.
Hiç kimse ben burada satılır, şurada yapılır diyen yok ya.
Yardımcı ama işte yok işte, bildiğim bütün arkadaşlar, bütün bilgisayarcılarda floppy disk olmadığı için.
Yok yani akıl da verseler, deseler ki şuraya gitsen şöyle olur böyle.
Ha. Tamam, buradaki herkesi tanıyorum ben.
He.
Burada kimse floppy disk yoktur. Kimse de, o yüzden yardımcı olamıyorum, yönlendiremiyorum. Ha sen disket mi arıyorsun yoksa?
Disketi arıyorum. Dolu olabilir, boş olur, fark etmez.
Abi onu abi onu kırtasiyeden alacaksın. Evet disket.
Ne diyorsun ya?
Evet abi. Ben di- floppy disk aleti arıyorsun zannettim.
Yok cihazı değil ya. O tek siyah olan şeyi yok mu taktığımız he?
Tam disketi arıyor. Anladım ha. Disketi arıyorsan şey, ona kırtasiyede abi.
Allah Allah. Kırtasiyeciler satar.
Evet evet, şu dışarıda kırtasiyeci var.
Ne diyorsun ya? Nerede?
Şurada e, ileriye git, orada görürsün. Eğer yoksa yolun karşısında var. Hüner kağıt var. Orada floppy disk satılır.
Bülent Kağıt.
Hüner kağıt.
Buradan aşağı ineyim diyorsun.
Buradan aşağı in abi.
İndim.
Sonra yolun karşısına geç.
Geç.
Hüner kağıt var.
Heh, orada.
Orada var abi.
Allah Allah.
<laughs> Rica ederim abi, iyi akşamlar.
<laughs> Teşekkür ettim.
Şimdi bunlara hoparlör buldum. Ama aynısı değil tabii ki. Buraya uyduracağım. Yani mesela şuradan şöyle kesebilirim diye düşünüyorum. Şuradan şöyle keselim. Sonra da şuradan şöyle keselim. Şurası da buna olmaz. Şurayı şöyle kesersek oturabilir. Evet. Çok güzel oturdu. Aşırı güzel oturdu. Şimdi hoparlörler de tamam. Menteşeler tamam. Wi-Fi kablomuzda bir sıkıntı var mı? Bu üstten geçiyor zaten. Problem değil. Şimdi bir anakartımızı yerine oturtalım. Mühendis son anda demiş ki, aa Wi-Fi kablosunu unuttuk ya. Ne yapalım? E, bunu alttan geçirmek olmaz artık. Üstten geçir. Ya bu ne ya? <laughs> Buradan Wi-Fi kablosu mu geçer ya? Şuraya bakın. Wi-Fi kablosu buradan geçiyor. Mühendislik harikası gerçekten. Şimdi bunun başka bir problemi şu an kalmadı. Ee, bir Windows yükleyip bir denemek lazım. Yani hoparlörler çalışıyor mu? Wireless çalışıyor mu? Ne bileyim, ekran kartı çalışıyor mu? Klavye, mouse ne durumda? Soketler falan çalışıyor mu? Onlara bir bakılıp ondan sonra bilgisayarı hızlandırmaya vesaire daha farklı şeylere yönelebiliriz. Ama ilk önce bir test yapalım. Takalım Wi-Fi kartımızı. Deminden beri Wi-Fi kartının kablosunu takmaya çalışıyorum. Meğerse kablosunun girişi yamukmuş. Bir problem daha çıktı yani. Bakalım onu takabilecek miyiz? Düzelttim ama bir ses gelmesi lazım. Ah, oturdum. Şu an her şey tamam.
Üst paneli de taktım. Emaneten öylesine taktım. Açalım bir S S D. Bakalım. Burada en önemli şey şarj aleti. Orijinal ve mavi uçlu. Bunu bulmak biraz zor. Efendim? Getirirseniz bakarım. Fiyat biçerim. Anlaşırsak alırım. Anladım. Anladım. Telefonda fiyat veremiyorum. Telefonda fiyat veremiyorum. Cihazı getirirseniz bakarım. Hı hı. Suratıma kapattı, gördünüz mü? Terbiyesiz ya. Bu girişleri kontrol edeceğim ki önce çalışıyor mu diyeyim de. Şimdi direktman bağlanması lazım. Buradaki U S B girişimiz çalışıyor. Güzel. Evet, Windows okudu. Mouse'umuz çalışıyor. Tıkımız çalışıyor mu? Çalışıyor. Güzel. Klavyemiz çalışıyor mu bakalım. Çalışıyor. Harika. Bir kursun bakalım ne olacak. Şu an kurulum devam ediyor. Neler yaptığımı söyleyeyim size. Wi-Fi çok sıkıntısız bir şekilde çalışıyor. Harika çalışıyor. Hiçbir problemi yok. Sesimizi test ettim. Hatta şöyle test edeyim. Daha ne olsun? Bence güzel. İnternet performansı güzel. Gayet hızlı veri akış verişi falan yapabiliyor. Şu an Intel H D'yi kurdu. Nvidia'yı kurmak üzere. Diğer driverlar burada yaklaşık on on beş tane daha driver vardı. Onları da kurdu. Çok az kaldı. Şu an, e, sadece Windows güncelleştirmelerinden kuruyorum. Herhangi bir problem falan yaratacak mı diye. Anakartta öyle aman aman bir ısınma yok. Tabii ki ısınmış yani. Çok eski bir cihaz, ısınacak yani. Özelliklerimize bakalım. i beş ikinci nesil dört gigabayt RAM'imiz var. Bunu sekiz yapabiliriz. E, iki yüz kırk gigabayt S S D taktık. Peki maliyeti ne oldu bize? İki tane hoparlör taktık. Daha sabitlemedik. Termal macun sürdüm. Soketi yaptım. dört gigabayt RAM taktık. Bir dört gigabayt daha takacağız. S S D taktım. S S D sıfır taktım. Kasa toparlanacak. Menteşelerini yaptım. Bunun normalde maliyeti ne kadar olur? üç yüz liraya aldım. iki yüz kırk gigabayt S S D taktım. Hoparlörlerin maliyeti yani bir müşteriye üç yüz lira olabilir. Şu soket işçilikle birlikte dört yüz lira diyelim buna. dört yüz lira. Bakım maliyeti zaten içi açıldığı için sadece termal macun ücreti diyelim. O da elli lira olsa tamam. BIOS pili takıldı. O da artık on beş liraya geliyor gelişi. Heh, menteşeleri yaptık. Yine tekrardan içi açıldığı için dört yüz lira değil. Bunun maliyeti yüz elli lira. Format attık. iki yüz lira. Kimse kusura bakmasın. Format artık iki yüz lira. Pahalı demeyin lütfen, pahalı demeyin. Çünkü artık pahalı diye bir şey yok. Şu anki fiyatımız bu. bin sekiz yüz liraya geldi. Daha ne yapılacak? Ha, dört gigabayt RAM ekledik. iki yüz yetmiş lira olabilir. Bir tane daha iki yüz yetmiş lira koyalım. Çünkü dört dört sekiz gigabayt olacak. iki bin dört yüz lira. Şu anki bu laptopun değeri iki bin dört yüz lira. Maliyeti daha doğrusu. Peki biz bunu kaça satacağız? Bizim bunu üç bine satmamız lazım ki biraz da kar bıraksın. Kurulum devam etsin. Tamamıyla toplayayım. Ee, buraya bir tane de hard disk takalım. Burayı iptal edelim. Şurada bir tane üç yüz yirmi gigabaytlık yüzde yüz sağlığı olan bir tane hard diskim var. Onu takayım. O da onun maliyeti de yüz lira desek. S S D kızağı takacağım bir tane. Yani hard diski takabilmek için. Ee, onun bana artık gelişi yetmiş beş lira oldu. Bunların kaliteli kalitesizi var. Şimdi demeyin ki internette şu kadar fiyat. Ne yazık ki bunların kaliteli kalitesizi var. Ben kalitelisini kullanıyorum ki bir şey, bir sıkıntı çıkmasın diye. iki bin altı yüz liraya maliyet çıktı. Neyse toplayalım, devam edelim. Bilgisayar şu anlık harika. Hiçbir problemi yok. Ekran kartı kuruldu. Ekran kartını test ettim. Hiçbir problemi yok. S S D'miz çok güzel verim verdi. Çünkü i beş işlemcimiz var. Ne kadar ikinci nesil de olsa gayet güzel çalışıyor. Ee, bilgisayarı toplayalım bakalım sonuç ne olacak. Artık testten başarıyla geçti. Bir dört gigabayt daha koyuyorum. sekiz oldu. Bataryası da var. Hem de tutuyor bataryası. Yeni. İlginç değil mi? üç yüz liraya aldığımız makine. Bakın şarja bile takmadım. sekiz gigabayt RAM'imiz var. iki gigabayt ekran kartımız var. i beş ikinci nesil gayet güzel. iki nokta beş gigahertz. Peki bu laptopta neler yapılabilir sizce? Valorant kaldırır mı? Ama oyun bilgisayarı değil tabii ki. Bütün işlerinizi, ödevlerinizi bununla yapabilirsiniz. Artık her şey çalışıyor. Evet, Acer laptopumuz tamamıyla bitti. Her şey hazır. Çok güzel çalışıyor. Wi-Fi'si çok güzel çalışıyor. C D ROM giriş yerine hard diski koyduk. O da burada. i beş ikinci nesil, iki gigabayt ekran kartı. Her şey tamam. Tam bir öğrenci işi oldu. Fiyatı biraz tuzlu oldu ama artık bu devirde ne yazık ki bu fiyatlar çok ucuz. Siz ne düşünüyorsunuz? Güzel oldu mu? Bu tarz videoların devamı gelsin mi? O zaman yorumlarda buluşalım. Hepsi bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Son olarak sizce bunu çekilişle bir arkadaşa hediye etsem mi? Ne diyorsunuz?